Evet, Şehrin Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Türkiye'de kimya endüstrisi. Kimya derken konunun başında elementler konusunda işte günlük hayatta kullandığımız birçok elementlerin kimyada hani hangi alanlarda kullanıldığını, bu alanlardaki yapılan çalışmaları ve meslekteki bilim dallarını, Türkiye'deki kimya sektörünün gelişimi gibi konuları göreceğiz. Bu ünite LGS'de önemli çünkü artık daha güncel konulara yer verilmekte LGS'de. Kimya endüstrisinde Türkiye'de kimya denince kimyada duvarlarımızı rengarenk boyayan, yağlı boyalardan ve kozmetik sektöründe kullanılan ürünler kimya endüstrisi ürünleridir. Kimya sanayisi modern, dünyadaki en endüstriyel üretimin temel bileşenlerindendir. Yani birçok alanda kimyayı kullanıyoruz. Boyalar, kozmetik ürünleri, temizlik malzemeleri ve benzeri gibi. Yani temizlik ürünleri, boya, kozmetik ürünleri, ilaçlar, gübreler, tarım ilaçları, organik ve inorganik kimyasallar, laboratuvar kimyasalları, termoplastikler ve benzeri gibi üretilmektedir. Kimya sektöründe ham madde olarak çoğunlukla petrol ürünleri ve metalleri kullanılmaktadır. Türkiye'de kimya endüstrisinin işleyişi şu şekildedir. Kimya sektörü ülkemizde ithalat yani dışarıdan alıma bağlı durumdadır. Kullanılan ham maddelerin %70'i ithal edilmekte, yani dış ülkelerden alınmakta. %30'u ise yerli üretimde karşılanmaktadır. Türkiye'de kimya endüstrisi ilerlemesini ve gelişmesini artırarak sürdürmektedir. Bunun için ham maddeleri ithal etmek yerine üretimi için yapılan çalışmalar artmıştır. Yani kimyanın ülkelere, kimya çalışmalarının ülkelere ekonomik anlamda katkıları vardır. Türk kimya endüstrisinde üretilen kimyasal ham madde ve tüketim ürünleri şunlardır: Petrokimya, sabun, deterjan, gübre, ilaç, boya vernik, sentetik, elyaf, soda ve benzeri gibi alanlarda ürünlerimiz vardır. Sektörde faaliyet gösteren firmaların önemli bir kısmı küçük ve orta ölçekli işletmeler olmak üzere büyük ölçekli firmalar ile çok uluslu şirketler faaliyet göstermektedir. Kimya sektöründe ithalatın oranı ihracattan daha fazladır. Yani dışarıdan alım daha fazla ama ham madde olarak ithalat daha fazla durumdadır. Bu durumun tersine çevirmek amacıyla ekonomik getirisi yüksek ürünler üretmemiz mümkündür. Son yıllarda yapılan tarımlar neticesinde kimya sektörü ilerleme kaydetmiştir. Türkiye'de kimya sektörünün gelişimi şu şekildedir. 20. yüzyılın başlarında Osmanlı döneminden beri sabun, temizlik ürünleri, kozmetik ürünleri gibi alanlarda üretim tesisi dışında kimya sanayi tesisi bulunmamaktaydı. Cumhuriyet yıllarında ise sonra patlayıcılar, tıp, kimya, tarım, deterjanlar, matbaa, mürekkebe ve tekstil boyalarının son aşamaları üretime başlanmıştır. 50'li yıllardan sonra ise planlı ekonomi döneminde kimya sanayisinin gelişimi hızlanmıştır. 60-80 döneminde petrokimya, organik kimya, inorganik temel kimyasallar, gübre üretimi gibi alanlara yatırımlar gerçekleşmiştir. Daha sonra 80'li yıllarda ise ihracatta dayalı politikalar geliştirilmiş, iç pazarlarda başta otomotiv ve tekstil olmak üzere pek çok endüstriye girmeye sağlanmıştır. Petrol ve petrol ürünleri, deterjan, sabun, ilaç kimyasalları, boya gibi ürünler üreten kimya firmalarının çoğu Marmara bölgesinin üç büyük sanayi ili olan İstanbul, Kocaeli ve Sakarya'da, Ege bölgesinde ise İzmir'de yerleşim gösterirken gübre ve petrol ürünleri firmaların çoğu Akdeniz bölgesinde toplanmıştır. Ayrıca Akdeniz bölgesinde soda ve bikomat, Karadeniz bölgesinde ise gübre fabrika bulunmaktadır. Ve bu fabrikalar yapılırken tarım, üretim, ham maddeye yakınlık göz önünde bulundurularak buralarda fabrikalar kurulmaktadır. Özellikle otomotiv sektöründe Türkiye iyi bir yere sahiptir. Kocaeli, Sakarya ve İstanbul'da bu alanda çok, çok iyi fabrikalar olmaktadır. Kimya endüstrisi meslek dalları da şu şekildedir. Kimya endüstrisi çok geniş alanlarla birlikte sektör olduğu için çok çeşitli meslek dallarından kişiler bu alanda çalışmaktadır. Maden mühendisliği, petrol mühendisliği, gıda mühendisliği, biyoloji alanında moleküler genetik mühendisliği, kimya mühendisliği, kimyagerler gibi.
Yani günümüzde daha çok petrolde, gıdada ve moleküler biyolojide kullanılmaktadır. Gıdalarda DNA ile oynanarak verimsiz ve küçük besinlerin daha verimli ve büyük besinler elde edilerek elde edilmesinde kimya endüstrisi kullanılmaktadır. Genetik mühendisliğinde ise bozulan DNA'ların yapımında ve benzeri gibi alanlarda kimya endüstrisinden yararlanmaktadır. Petrokimya ve diğer kimyasal elementlerin rezervlerinin keşfedilip çıkarılması işleminin sürecinde maden mühendisliği, petrol mühendisliği, kimya mühendisliği gibi yüksek öğretim gerektiren mesleklerin yanında bu alanda birçok teknik elemanlara görev yapmaktadır. Hazır gıdalar, kullanılan kimyasal maddeler için gıda mühendisliği, tıbbı, ilaç ve kozmetik ürünlerin üretiminde, biyokimya alanında uzman tıp doktorluğu, zirai ilaç ve gübre üretiminde görev alan ziraat mühendisliği gibi daha birçok meslek dalı kimya endüstrisinde görev alan meslekler arasında sayılabilmektedir. Yani yapılan araştırmalara göre geleceğin meslekleri arasında kimya sektörü önemli bir yere sahiptir. Gelişen teknolojiyle kimya endüstrisine verilen önem ülkelerde artmaktadır. Türkiye'de kimya endüstrisi işleyişinde ithalata bağlıdır. Gelişmesi için araştırma ve geliştirmek çok önemlidir. Gelişimi ham madde kaynaklarına bağlıdır. Ham madde kaynaklarında derken tarım ürünleri olsun, otomotiv alanları olsun, madenler olsun ve benzeri gibi faktörler kimya endüstrisinin gelişmesinde etkilidir. Türkiye'nin en çok ihracat ürettiği ürün mineral yakıtlardır. Kimya endüstrisinde maden mühendisliği, tıp doktorluğu, ziraat mühendisliği, petrol mühendisliği meslek dalları arasında yer almaktadır. Burada bilmemiz gereken sınavlarda karşımıza çıkacak olan faktörler, kimyaya artık ülkeler daha fazla önem vermekte, ekonomik katkısı daha fazla olmakta. Ülkemizde de dışa bağlılık fazladır ama dışa bağlılığı azaltmak amacıyla ülkemizde kimya alanında çalışmalara daha fazla önem verilmekte. Bu da ülkenin ekonomisine katkı sağlamaktadır. Yani LGS sınavında burada yüzde ne kadar yüzdelik dilimini sorabilirler. %70 oranında dışa bağlılık, yani ithal edilmekte. Bu bilgi önemli ve daha çok ülkemizde mineral yakıtlara önem verilmekte. Mineral yakıtlar alanında çalışmalar yapılmakta. Baktığımızda Bir de günlük yaşamda bir önceki derste günlük yaşamda hal değişimi ve ısı sıcaklıkla alakalı biraz değinmek istiyorum. Isı ve sıcaklığı biz günlük hayatta kullanılmaktadır. Isı ve sıcaklığı biz aşırı sıcaktan bunaldığımızda, yüzümüzü ıslattığımızda su damlacıkları yüzümüze ısı alarak buharlaşır ve serinletiriz. Daha sonra elimize dökülen kolonyanın elimizi serinletmesi ısı alışverişi buharlaşmanın sonucudur. Buzdolabından çıkan şişenin dışının oluşan su damlacıkları havanın su buharının yoğuşmasının sonucudur. Isı alışverişi sonucu hal değişiminden yararlanarak üretilen teknolojik araçlar vardır. Klima ve soğutucu bu teknolojik araçlardandır. Klima ve soğutucularda hızla yoğuşan ve buharlaşan gazlar kullanılır. Gazlar yoğunlaşırken ısı verip sıvı hale geçer. Sıvı ısı alıp buharlaşarak tekrar gaz haline geçer. Böylece ısıtma ve soğutma işlemlerinde kullanılmaktadır. LGS'de ısı hal değişimi ısı sıcaklık grafiklerinden sorulmakta. Bugünün konusu olan Türkiye'de kimya endüstrisiyle de bahsi geçen kimyanın kullanım alanları, yüzde dilimlik olarak ne kadarı ithal edildi, ne kadarı ihraç edildi sorulmakta. Aynı zamanda bu kimya endüstrisi alanında yapılan, daha doğrusu meslek dallarının alanları sorulmakta. Bu konu LGS'de önem arz etmektedir. Ve buradan kendi şahsıma da bir soru gelebileceğini düşünüyorum. Kimya endüstrisine ilgili sorulara baktığımızda Türkiye'de en çok ihraç edilen ürün mineral yakıtlar, yani dışarıya sattığımız. Kimya endüstrisinde ham madde kaynaklarına bağlı olduğunu söyledik ve ithalata bağlıdır dedik. Bugünlük kimya endüstrisinde konumuz bu kadar. Bu önem arz etmekte LGS'de. Bir başka